Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hayatınızda güzel şeyler vardır. Daha güzel şeyler olması dileğiyle videomuza başlayalım. Bugün sizlere YouTube küçük resim hazırlamanın bir yolu, bir programı ya da en basit yolunu diyeyim. Şöyle ki masaüstünde bir resmim var. Buradan önce bir Paint açıyorum. Bakın resmimi Paint alacağım. Evet, gördüğünüz gibi aldık. Resmimiz burada. Direkt metni ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Boyutlandıralım biraz yazımızı. Evet. Nedir? Küçük resim hazırlama. Ya da şöyle yapalım. En basit küçük resim hazırlama yapma. Evet. En basit küçük resim yapma. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben şimdi küçük resmimi hazırladım. Gördüğünüz gibi beyazın içinde siyah yazı da iyidir. Şöyle biraz konumlandıralım. Evet, kaydediyorum. Masa üstünde kalsın bizim için. Gördüğünüz gibi kaydettik. Evet arkadaşlar, en basit küçük resmimizi şu anda yaptık. Gördüğünüz gibi. Bu videoyu yüklediğimizde bu resimle karşılaşacaksınız. Bu şekilde devam edeceksiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.